Evet arkadaşlar, şu anda kendime buldum bir tane oyun. Oyunu oynuyoruz. Ki bu Minecraft'ta modlu. Hem kendi Minecraft hem de modlu ver. Dünyalardan bir tanesinde var. Ki bu en çok mod oluyor. Oturum falan da tabi atabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Şimdi girelim Süper Ele olsun. Geldi. <coughs> Bu oyun da güzel bir oyun. Spider Raft yazan zaten oy, oyunun kendisi. <coughs> Hastayım. Hastayım, video çekiyorum. Bir like aldım. Bir de bayağı bir kahraman var. Süper kahraman yani Part iki için beş abone aman beş like pardon beş like. Zaten çok like değil ya. Şimdi bunlar bosslar. Bossları hiç göstermeyeceğim. Sadece kahramanlara gelelim. Benim bir kahraman olarak Iron Man. Iron, Iron Man'in de bayağı bir şey var. Var kendisi var. Şey olarak. Var kırk beşi var. Süper şey var. İlk önce bunu şöyle şey yapalım. Bize verildi. Şu anda sadece tabi bu zırhta gözükmüyor. Bu zırhın özellikleri. Tabi de bunu, bunu ben de bilmiyorum. Hatta bir de bunu bilmiyorum. He, tamam. Bu da şeymiş. Kalkan var. Blade birkaç şeyde daha var. Ki bu yakından hasar veriyor. Ki bunun farklı renkleri de var. Bu ve bu tüm zırhlarda var.
Sonradan sessiz de alabiliyorsunuz ama ben böyle daha şey seviyorum. Bir de market beş normal şeyi alındı. Evet, bu elimde tuttum. Var. Böyle yapınca şöyle dönüyor. Diğerini. Bu arada basılı tutunca oluyor. Ve bu da var. Zaten bile sekiz hasar mı öyle bir şey veriyordu. Türkçesini bilmiyorum. Bu da zerreli şey. Bir. Bu da Mark kırk beşin şeyi. Bir göstereyim bunu da. Bilede de sekiz hasar veriyordu. dokuz. Ki Iron Man olunca da şöyle bir şey daha var. Herhangi bir zırhta usuyor. Usabiliyor Mark bir zırhı. Mark bir tek attı. Da bunun böyle bir tane şey vardı. Bu da kalkan. Bu zaten her zırhta var. Bu da her zırhta var. Ve gelelim. Bu kolundan, bu da arka, bu arkalarından atıyor. Bu da kolundan. Bu da kolundan. Şimdilik zaten sadece bunları gösterelim. Ellik marker değil de marker klasik zırhlardan. Mark elli değil mi? kırk beş almışsın. Ben ne diyorum bunun özellikleri <coughs> neden senin aynı?
Ki bunun bunun da tek farkı beyaz aynı. Sadece sadece renkleri farklı. Nasıl seksen beşte bir tane daha özellik var. O tek özellik. Ne oldu lan? Bu da tek olarak bu var. Bir de karkanın bu da sanat kartı kullandı. Bakın. Ya karkanın rengi değişti. Broklu şey. Ne oldu lan? Ya reklam girmiş. Ha. Böyle bir tane de bak dur çok güçlü bir şey. Dur. Flash var. Zaten. Zaten flash kopya da yaratabiliyor. Kopyası mı? Yok değildi. Değil. Zaten her karakterde de var. Kop kopya vardı diye. He. Numarayım. Bilmem ne bilmem ne. Bir zamanı yavaşlatayım. Bunları da abi aç. Omni ben de gösterse. Böyle size güzel bir karakter. Kendimize. Ben de güzel olan bir tane karakter olarak son bir karakter bu da Spiderman. Da ama sadece seksen bloktan sonra atamıyor. Evet. seksen bloktan sonra atamıyor. O seksen blok. Bakın zaten ekranda sıktı.
Söyle bir şey. Bunu ben de bilmiyorum. Ee, fazla mı? Öyle bir şey. Ne oldu lan? Bu da örümcek hisleri. Kompat mıydı lan? Nasıl? Ama bunun da hasarı var diye biliyorum. Altı hasar. Hadi video bitti.